Maide suresi 67'ye göre ey Resul, Rabbinden sana her indirileni tebliğ et. Eğer yapmazsan onun mesajını tebliğ etmemiş sayılırsın. Allah seni insanlardan koruyor. Kuşkusuz Allah kafirleri doğru yola iletmez diyor Allah. Peki o zaman bana peygamberin ağzından Fatiha suresinin tebliğini getirebilir misin? Açıklamasını. Bunu kabul edemem ama.
Resulullah'tan şöyle bir hadis istiyorsun sen aslında. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Resulullah da diyecek ki Allah elhamdülillahi Rabbil Alemin diyerek şunu demek istemişti. Oysa ki Resulullah ayeti okumuştur.
Tebliğ etmiş ya.
Başka bir günde o ayet hakkında konuşmuştur. Şunu istiyorsun.
Senin inancına göre soruyorum. Yani ben böyle inanmıyorum. Ben Allah'ın kendisini açıkladığına inanıyorum. Ahzab 43 ile Hadid 9'da birbirini desteklediği konuda ne dedim? Bu tertildir. Ayetleri toplarsın bir konu bağlamında ve var.
Tertil kelimesi Kur'an'da var mı? Nerede geçiyor?
Ayeti hatırlamıyorum ama var. Tertille okuyun der.
Senin demek istediğin manada var mı diyorum.
Bak şimdi.
Yani bu usulün ne kadar insana sıkıştırdığını sana hissettirmek istedim.
Tertil.
Yani adamlar bize diyorlar ki böyle bir şekilde açıklama istiyoruz. Kendileri aynı metodu Kur'an için bile uygulayamıyorlar. E sen Kur'an için uygulayamıyorsan nasıl hadis için böyle bir uygulama bekliyorsun? Değil mi? Otomatikmen boşluğa düşüyorlar.